Herkese merhabalar. Bugün Geldi Anlat sorularını Semih Varol'a yönelteceğiz. Semih hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hemen başlıyorum sorularıma. Hayatındaki ilk kırılma noktası ne zaman ve hangi olayla yaşandı?
Twitter'la takip edin, takip edelim öyle yaşanmıştı iki bin on üçte.
Hı hı. Hiçbir arkadaşlık sitesine veya aplikasyonuna üye oldun mu? Tinder gibi.
Olmuştum zamanında.
<laughs> Artık kullanmıyorsun tabii. Kız arkadaşım var.
<laughs> dört yıldır elim kolum bağlı.
Ününü, fenomenliğini kullanarak hallettiğin işler oluyor mu?
Oluyor.
Neler yapıyorsun?
Yani bazen tatile örnek veriyorum.
Hı hı.
Sponsorlu gidiyorum.
Hı hı.
Bazı ekipmanlarımı sponsorlu alabiliyorum. Yani fenomen olduğum için, takip sayım olduğu için onlar da karşılıklı etkileşim yapıyoruz.
Hı hı. Hiç reddettiğin ama sonradan üzüldüğün bir şey oldu mu? Bir proje.
Oldu.
Nedir?
Bir mobil uygulaması. Ee, bu uygulamanın reklamını yapmıştım.
Hı hı.
Bana ortaklık vermişlerdi. yüzde on. Ben daha sonra bu uygulamadan çıktım. Uygulama beş ay sonra bir milyon T L yatırım almıştı.
Oo.
Çok üzülmüştüm.
Sosyal medyada fake hesabın var mı?
Var.
Kimleri stalkluyorsun burada? Stalklar mı?
Sevmediğim isimleri <laughs> dermişim.
<laughs>
Yani böyle bakıyorum yani. Çünkü neden diyeceksiniz? Herkesin vardır. Kimsenin fake yok demesin ya. Herkesin fake'i vardır. Biz de bakıyoruz işte bazı şeylere. Arkamızdan sallayanlara, bilmem nelere gibi gibi.
Kendi hesabından bakmıyorsun.
Bakmıyorum.
Bunalım.